Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulil emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, Nurul İzah dersinde ezan bahsinde kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde ise müezzin için müstehap olan şeyler. Ezanda, ezan okuyacağı zaman ne olması gerekiyor? Ve yustahabbu en yekûne müezzinu salihan alimen bis sünneti. Müstehaptır, sevimlidir, sünnettir. Müezzinde müezzinin salih biri olması ve sünneti bilen biri olması müstehaptır. Salihten maksat yani hayır amelleri daha fazla olan, hayır amelleri daha fazla olan, hani kötü ameller onun üzerine görülmeyen kimse demektir. Kısacası anlatacak olursak. Ondan sonra ve neyi olacak? Ve vukat salati, namazın vakitlerini de bilecek müezzin. Ve ala vudu'in, abdestli olacak. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselama dayandırılan bir hadis-i şerifte la yuezzinu illa müteveddiun. Ezan okumaz ancak abdestli olan kişi okur buyurmaktadır. Tabi abdestsiz okumak yanlış hatırlamıyorsam mekruh diyebiliyorum. Müstakbilel kıbleti. Kıbleye yönelecek. Ezan okurken kıble tarafına yönelecek. İlla en yekûne rakiben. Ancak binekliyse, mesela aracı diyelim ki batı tarafına doğru gidiyor veya doğu tarafına doğru gidiyor. Bindiği tarafa doğru o zaman ezanı o şekilde bineği üzerinde ne yapabilir? Okuyabilir. Ve yine ve yec'ale isba'ayhi fi uduneyhi. Ezan okurken parmaklarını kulaklarına koyması da müstehaptır. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bilal radıyallahu anh, Hazreti Bilal'e ne yapmış? İc'al usba'ayke fi uduneyk. Parmaklarını kulaklarına koy demiştir. Fe inne erfa'u li savtik, çünkü o zaman sesin daha çok çıkar buyurmuştur. Ve, ve yine ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem la yesma' meda savtil müezzin cinnun ve la insun ve la şey'un illa şehide lehu yevmel kıyameti ve yestağfiru lehu kullu ratbin ve yabisin semi'ahu. Yani sesin niçin daha fazla çıksın, sesin niçin daha fazla uzağa gitsin, onun sebebini söylüyor bu hadis-i şerifte. Senin sesinin Gittiği yere kadar bir cin ve bir insan veya herhangi bir şey işitmesin ki kıyamet günü ona şahit olur. Ve onun için istiğfar diler. Hatta kuru bir şey olsun veya yaş bir olsun. Onu duyan her şey kıyamet günü ona şahit olur. Onun ezanına şahitlik eder. Ondan sonra ve en yuhavvile vecehu yeminen bis salati hayyale salah dediğinde yüzünü sadece çevirecek. Yani göğsüyle dönmeyecek. Sadece yüzünü çevirecek. Hayyale salah diyecek. Ondan sonra ve yesaren bil felah hayyale felah dediği zaman da yüzünü sola çevirecek. Ve sedire fi samaatihi, diyelim minare gibi bir yerde okuyorsa orada ne yapacak? Dönerek ezanı okuyacak ki her tarafa sesi ulaşsın, gitsin. Ve yufassil yufassil beynel ezan vel ikamet bi kadriha ma yahdurul mulazimun ala salati. Namaza gelecek olanların namaza gelebilecekleri kadar ezanla kamet arasına ne yapacak? Fasıl koyacak, ara koyacak. Mesela akşam namazı için en azından bir insanın abdest alıp gelebileceği vakte kadar bekleyecek. Bir insanın abdest alıp gelebileceği vakte kadar bekleyecek. Hemen kamet getirip namaza durmayacak. Çünkü böylelikle namaza gelmek isteyenler rahat bir şekilde ne yapmışlar? Ne yapmış olurlar? Namaza yetişmiş olurlar. Ma'a muraatil vaktil müstehab, tabi müstehab vakte riayet etmekle beraber. Ve fil mağrib, akşam namazında bisektetin kadre kıraat selas ayetin kısar, üç kısa ayeti okuyacak kadar bekleyebilir diyor mesela. Biz bununla ilgili zaten biraz önce söyledik. En azından bir abdest alacak kadar bekler. Ev selase hatavatın ya da üç adım atacak kadar bekler. Ve yusavvibu ne yapar? Kamet getirir. Yusavvibu. Ya da e, ezandan sonra, ezandan sonra her beldenin değişik mesela örfü vardır. Mesela diyelim ki bir beldede es-salat, es-salat ya musallin. Ey namaz kılanlar, haydi namaza, haydi namaza. Ezan bittikten sonra bunu söyler. Ya da es-salatu cami'a, es-salatu cami'a mesela gibi lafızlar kullanır. Ki kavli ba'del ezan, es-salat, es-salat ya musallin gibi. Şimdi ezan için mekruh olan vakit, mekruh olan şeyler var. Onlara kısaca okuyacağız. Ve yukrahu et-talhin.
Ezanda telhin nedir? Mekruhtur. Yani e, lafızların değişime uğrayacak kadar, lafızların, ezan lafızların değişime uğrayacak kadar değiş, değiştirmeye çalışmak. İrab yönünden veya e, uzattığında mesela lafız manası değişmeye sebep olacak gibi bunlar mekruhtur. E, ondan sonra ikametül muhdisi, abdestsiz olan kişinin kamet getirmesi mekruhtur ve ezanuhu, ezanı da yine mekruhtur abdestsiz kişinin. Ve ezanül cunubi, e, cünüp kişinin ezanı da mekruhtur, hem de şiddetli bir şekilde mekruhtur. E, ve sabi la ya'kil, e, henüz akledemeyen, yani sağını solunu birbirinden ayırt edemeyen çocuğun ezan okuması da mekruhtur. Ve mecnun delilini de e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, çünkü hadis-i şerifte liyuezzin lekum khiyarukum, sizin en hayırlınız ezanı okusun diyor. Ve sekran, sarhoşun ve miratin kadının ve fasıkın, e, fasık, günahkar, açıkça günah işleyen kimsenin ve kaidin oturan kişinin ezan okuması mekruhtur. Vel kelamu fi hilalil ezan, e, ezan arasında konuşma mesela. Ezanı bırakıyor, adam konuşuyor. Ezanı mesela bir kısmını okumuyor, bir kısmı kalmış konuşuyor. Bu da nedir? Mekruhtur. Ve fil ikameti, ikamette de aynı öyledir. Ve yustahabbu i'adetu dunel ikameti. Eğer ezan arasında konuşursa ezanı tekrardan iade etmek, tekrardan okumak müstehaptır ama ikamette değil. Ve ikrahani li zuhri yevmil cum'ati fil Mısır. Şehirde şehirde cuma farz olduğu için o şehirde diyelim e, cuma için değil de öğle namazı için ezanı okumak veya kameti getirmek nedir? Mekruhtur. Cuma günü için söylüyoruz. Ve yuezzinu lil faiteti, kaza namazları için de ezan okur ve yukimu kamet getirir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bu şekilde yapmıştır. Mesela bir seferinde seferden dönerken bir yerde istirahat ediyorlar geceleyin. Ee, Hazreti Bilal nöbetçi olarak kalıyor sabah namazına kaldırmak için. Hazreti Bilal radıyallahu anh da uyuyor, uyuyakalıyor. E, kalktıklarında güneş doğmuş. Yani güneşin sıcaklığıyla uyanıyorlar. Çünkü çok yorulmuşlar. E, bunun üzerine Allah Resulü aleyhisselam hemen o vadiyi terk ediyor. E, bir mesafe sonra ne yapıyor? Abdestlerini alıyorlar. Ezan ve kametlerini okuyorlar. Sabah namazının ez, e, farzını ve sünnetini ne yapıyorlar? Kaza ediyorlar. E, bu da e, Kaza namazları içinde ezanın okunacağına dair kametin okunacağını da delildir. Ve kezel ulal fevaid. Diyelim ki adamın kazası birden fazla. beş on tane kaza var ve onları hepsini aynı yerde kılacak. İlki için ezan sünnettir. Diğerleri için kamet yine sünnettir. Ezan sünnet değil. Sırayla kıldığı zaman. Kuriye terkül ikamet dünel ezan fil geri kalanlarda ezanı terk etse e, mekruh değildir ama kameti terk etse mekruhtur. İn ittehade meclisul kada, eğer kaza namazını kılacağı yer meclis bir ise. Ve izâ semi'al mesnun minhu, ezanın sünnet olan şeklini duyduğu zaman ne yapması gerekiyor kişinin? Emseke. Bir iş yapıyorsa ne yapacak? Duracak. Hatta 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 an tilaveti, Kur'an okuyorsa Kur'an, bak ezan okunduğu zaman Kur'an okuyorsa bile durur diyor. Duruyor. Hatta mescitte olsa bile eftal olan budur. Ama bununla beraber Kur'an'a devam eder diyen ilim ehli de olmuştur. Durur. Ne yapar? Ve kâle mislehu. Müezzinin söylediği gibi söyler. Ve havkale fil hayalateyn. Hayale salah hayale felah dediği zaman da la havle ve la kuvvete illa billah lafızlarını söyler. Ve kâle sadakta ve berirte. Es-salat hayru minen nevm dediği zaman da sadakta ve berirte, sen doğru söyledin, iyi söyledin der. Ee, ya da ev ma şa Allah, ya da Allah dilediği olur der. İnde kavl müezzin es-salatu hayru minen nevm dediğinde sümme da'a bil vesileti. Sonra vesile duasıyla ne yapar? Dua eder. Fekul ne der? Vesile duası ezandan sonra okunan bir duadır. Allahümme Rabbi hadi daveti tamme. Ey bu tam davetin Rabbi olan Allah'ım. Ve salatil kaime. Kıyam edilen namazın Rabbi olan Allah'ım. Ati Muhammeden vesilete vel fadilete. Muhammed Aleyhisselam'a vesileyi ve fazileti ver. Ve ba'asu makamen Muhammeden lezî va'atte. Ona vaat ettiğin makam-ı Mahmud'u ver diye dua eder. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kim bu duayı, ezanı işitir, ezanı tekrar ettikten sonra bu duayı söylerse, söylerse hallet lehu şefaati yevmel kıyamet. Kıyamet günü ona şefaatim helal olur buyurmaktadır. Tabi İbn Ömer'den gelen bir rivayete göre ise müezzini işittiğinizde müezzinin söylediği gibi söyleyin. Sonra ezan bittikten sonra ثُمَّ sallu aleyye salaten, bana salat getirin. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, mesela Allahümme salli nebine Muhammed gibi söyleyin. Fe inne men salli aleyye salaten, kim bana salat getirirse bir salat sallallahu aleyhi bi aşr, Allah o salata karşılık on salat getirir ona.
Sümme selullah li el vesile, benim için Allah'tan vesile isteyin. Fe inneha menziletun fil cenneti, çünkü o cennette bir yerdir, makamdır. La tenbeği illa li abdin mümin min ibadillah. Allah'ın mümin kullarının birisi sadece onu alacak. Ve ercu en ekune ene huve, onu alacak olanlardan, yani onu alacak kişinin ben olmayı umut ediyorum diyor. Femen sa'ale li el vesilete, kim benim için vesile duasını isterse, yani vesile, o vesileyi isterse Allah katından, hallet lev şefaatu, şefaat ne olur ona? Helal olur. Şunu da ifade etmekte fayda vardır. Mesela kamete başlarken bazen Allahümme salli ala nebina Muhammed kat kamet salat diye şey Allahu Ekber Allahu Ekber diye kamete başlıyor. Kametten önce salat getirmek, yani salavat getirmek bid'attır. Ee, İslam'da yoktur. Ama ezan bittikten sonra e, müezzinin söylediği gibi söyledikten sonra salavat getirmek vardır, sünnettir. E, bunu da ifade etmiş olalım. Allah Azze ve Celle hakkıyla, onun şeriatıyla amel eden, onun şeriatını insanlara anlatmaya gayret eden kullarından eylesin. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.